Yılın Babası. Ömrümde babamın hiçbir mektuba bu kadar sevindiğini görmedim. Tekrar tekrar okuyordu. Sevinç gözyaşları dökecek kadar onu duygulandıran bu mektup kimden gelmişti acaba? Almanya'da çalışan amcamdan mı yoksa askerdeki ağabeyimden mi? Babamın gözlerinin içi gülüyordu sanki. Yanına yaklaşınca beni bağrına basıp gözlerimden öptü. Daha sonra kollarımdan yakalayıp beni havaya kaldırdı. Tıpkı altı aylık bir bebekmişim gibi tavana doğru atıp tutmaya başladı. Bir taraftan da evin içerisinde fır dönüyordu. Babamın gözlerinde aynı sevinç pırıltısı vardı. Mektubu masanın üzerine koyarken şöyle dedi. Adamın biri beni yılın babası seçmiş. Mektup şöyle başlıyordu. Saygıdeğer beyefendi. Küçük yavrunuza ne kadar övünseniz azdır. Belediye otobüsündeki gösterdiği ilgi ve saygı beni çok mutlu etti. Bu zamanda böylesi bir evlat yetiştirmek gerçekten çok güç. Mektup devam edip gidiyordu. Benimle ilgiliydi. Olayı hemen hatırladım. Bir çarşamba günüydü. Okuldan dönüyordum. Otobüs tıklım tıklım doluydu. Buna rağmen küçük bir yer bulabilmiştim. Doğum evi durağında yaşlı bir adam bindi. Her iki elinde de kocaman paketler vardı. Güçlükle taşıyordu. Alnından ve ensesinden terler süzülüyordu. Anlaşılan epey yürümüştü. Yüzünün rengi kaçmıştı. Dudakları bembeyazdı. Ayakta duracak hali yoktu. Neredeyse bayılacak gibiydi. Benim önümde koltukta iki genç oturuyordu. Yaşlı amcanın yalvaran gözlerine rağmen kalkıp yer vermediler. Sakız çiğneyip laklaka devam ettiler. Belki cam tarafında oturan bey yer verebilir diye düşündüm. Fakat o da umursamadı. Yaşlı adamı görmezlikten gelip pencereden dışarıyı seyretmeye başladı. Artık dayanamadım. İkimizin arasından epey uzaklık olmasına rağmen kalkıp yer gösterdim. "Buyurun bey amca, buraya oturun" dedim. Adamın gözlerindeki sevinci bir görmeliydiniz. Elindeki paketlerle kalabalığı yara yara yanıma geldi. Kendisini koltuğun üzerine bırakırken bitkin bir hali vardı. Paketlerden birini dizinin üzerine koydu. "İsterseniz öbürünü de ben tutayım" dedim. "Sağ ol çocuğum" diye karşılık verdi fısıltıyı andıran bir sesle. Sonra yeleğinin cebinden minik bir hap çıkarıp ağzına attı. Bir taraftan da sağ eliyle göğsünü işaret ediyordu. "Kalp var evlat" dedi. "Uzun yol yürümeye hiç gücüm yok. Sen de yer vermeseydin otobüsün ortasına yığılıp kalacaktım."
Yol boyunca birlikte sohbet ettik. Benim ve babamın adını, nerede oturduğumuzu sordu. Meğer babamı tanıyormuş. Çünkü o da bizim sokağın üst başında oturuyormuş. Camide tanışmış olmalılar. Benim yaşlarda iki tane torunu varmış. Bana onları anlattı. Otobüsten indikten sonra paketleri taşımasına yardım ettim. O kadar memnun oldu ki belki yüz defa teşekkür etti. İşte babamı sevinçten göklere uçuran mektubun aslı buydu. Yaşlı adam beni öve öve bitiremiyordu. Mektubun sonunu şöyle bağlamıştı. Başkaları kimi seçerse seçsin, benim gönlümde yılın babası sizsiniz. Çünkü bu devirde büyüklere saygı gösteren insan mumla aranır oldu. Ama sizin elinizde bir tane var. Onunla övünebilirsiniz. Sınıfımı doğrudan geçip takdirname getirdiğim günlerde bile babam bu kadar sevinmemişti. Meğer onları sevindirmek ne kadar kolaymış.
Birinci etkinlik. Aşağıdaki kelimeler ve kelime grubunu anlamlarından hareketle bulmacadaki yerlerine yazınız. Ardından bu kelimeler ve kelime grubunu birer cümlede kullandıktan sonra sözlüğünüze yazınız.
Eli açıklık.
Cömertlik.
Bir kimseye yaramak veya yardım etmek için üstün çaba harcamak.
Fır dönmek.
Birine ölen bir yakınından kalan mal, mülk, para veya servet.
Miras.
Telaş, şikayet ve benzeri sebeplerle yüksek sesle bağırmak.
Haykırmak.
Yapması için birinden bir iş isteme.
Teklif.
Leyleğin gagasıyla çıkardığı ses.
Lak lak.
Ceket altına giyilen kolsuz ve kısa giysi.
Yelek.
Cümlelerim. Cömertlik. Atatürk cömert biriydi. Fır dönmek.
Elimdeki bisküvi için herkes yanımda fır döndü.
Miras.
Dedem vefat ettiği için tarlası miras kaldı.
Haykırmak.
E Ü cömert bir insan ve yeleğiyle haykırarak miras kalan tarlasını tekme çıkararak boşu boşuna lak lak yaptı.
Teklif.
Dışarı çıkmak için teklifte bulundum.
Lak lak.
Arkadaşımın ömrü lak lakla geçti.
Yelek.
Annemle birlikte A V M'den kırmızı beyaz yelek aldık.
Üçüncü etkinlik. Metnin konusunu ve ana fikrini yazınız. Metnin konusu.
Çocuğun yaşlı adama yardımcı olması ve adamın teşekkür şekli.
Metnin ana fikri.
Yaşlılara saygılı olup onlara yardımcı olmalıyız.
Dördüncü etkinlik. A. Metinden alınan aşağıdaki cümleyi okuyunuz. Cümlede altı çizili kelime grubuna dikkat ediniz. Cümlenin anlamını bozmayacak şekilde bu kelime grubunun yerine hangi kelime ya da kelime grupları yazılabilir söyleyiniz. Hayvanat bahçesini gezerken de kesenin ağzını açtı. Anlatıma akıcılık katan, çoğunlukla gerçek anlamı dışında kullanılan kalıplaşmış kelime grubuna deyim denir. Kesenin ağzı açmak bir deyimdir. Bol para harcamaya girişmek anlamına gelir. Deyimler en az iki kelimenin bir araya gelmesiyle oluşur. Kalıplaşmış sözlerdir. Yani kelimelerin yerleri değiştirilemez. Kısa ve özlü ifadelerdir. Deyimi oluşturan kelimeler çoğunlukla mecaz anlamlarıyla kullanılır.
B. Anlatıma akıcılık katmak için kullanılan bir diğer kelime grubu da atasözleridir. Atalarımızın uzun denemelere, gözlemlere dayanan düşüncelerinin kalıplaşmış bir biçimi olan atasözleri, halk tarafından benimsenmiş kısa, özlü sözlerdir. Sakla samanı, gelir zamanı, işleyen demir pas tutmaz gibi birçok örnekleri bulunmaktadır. Atasözleri çok eski zamanlardan günümüze ulaştıkları için kimin tarafından söylendikleri belli değildir. Kısa ve özlü sözlerdir. Yani az kelimeyle çok şey anlatırlar. Deyimler gibi kalıplaşmış sözlerdir. Herhangi bir değişikliğe uğramazlar. Genellikle mecaz anlam taşırlar. Aşağıdaki atasözlerini anlamlarıyla eşleştiriniz.
Beşinci etkinlik. Yılın Babası metninin türü hikayedir. Hikaye türü metinlerde dört temel unsur yer alır. Bunlar olay, mekan, zaman ve varlık kadrosudur. Varlık kadrosu hikayedeki karakterlerdir. Birçok hikayede karakterler insan iken bazı metinlerde hayvanlar, bitkiler hatta cansız varlıklar da olabilmektedir. Yılın Babası metninin hikaye unsurlarını yazınız.
Altıncı etkinlik. Toplu taşıma araçlarında veya başka yerlerde yaşlılara, engellilere, hamilelere veya zor durumdaki insanlara ka- karşı nasıl davranmamız gerektiği konusunda bir konuşma yapınız. Konuşmanızda konu dışına çıkmadan hayatınızdan, gözlemlerinizden, okuduklarınızdan veya izlediklerinizden örnek veriniz.
Yedinci etkinlik. Defterinize yardımlaşma kodlu bir hikaye yazınız. Hikayenize bir plan dahilinde serim, düğüm ve çözüm bölümlerini tasarlayarak başlayınız. Ayrıca olay, varlık kadrosu, mekan ve zaman unsurlarını da doğru ve etkili bir şekilde kullanmaya özen gösteriniz. Hikayenizi bitirdikten sonra tekrar okuyunuz. Gördüğünüz yazım ve noktalama yanlışlarını düzelttikten sonra metninizi arkadaşlarınıza okuyarak paylaşabilirsiniz.